Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android cihazlarda nasıl RAM'inizi artırabileceğinizi göstereceğim. Ee, bu arkadaşlar Samsung'da göstereceğim ben bunu. RAM Plus olarak geçiyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum. O zaman hemen ayarlara giriyorsunuz. Buradan arama kısmına RAM Plus yazıyorsunuz. Hemen yazılışına buradan gösteriyorum zaten. Buradan RAM Plus yazan yere geldikten sonra biraz bekliyorsunuz. Ve altta RAM Plus yazan yere geçiyorsunuz. Oraya bir defa basınca hemen burada size e, burayı gösteriyor. Burada eğer telefonunuz iki gigabayt'daysa dört gigabayta, dört gigabayt'ta ise sekize, sekizde ise on altıya, ne kadar destekliyorsa o kadar artırabilirsiniz. Bu cihaz dört gigabaytı desteklediği için e, dört gigabayta kadar artırabilirsiniz. Ama eğer sizin telefonunuz sekiz, on altı e, yapıyorsa arkadaşlar, o zaman o kadar ekleyebilirsiniz. Yani bu aslında biraz da sizin telefonunuzun hafızayla